Çekiliyor, çekiliyor, yarın çekiliyor. Son biletler yarın çekiliyor. Yarın çekiliyor.
Merhaba Şakir.
Ha, merhaba Osman abi, nereye?
Kahveye.
Zenginin parası züğürdün çenesini yorarmış abi. Herkes seni konuşuyor.
Vay dedikoducu herifler.
Artık şu parayı al da bize de bir kıyakçılık yap be abi. Sokaklarda sürünmekten bıktım.
Ne parası ulan? Daha biletimi bulamadım. Bulacağım da yok galiba.
Bırak bu ayakları abi, koktu.
Selam Osman abi.
Selam.
Selam kardeşler. Siz de mi akrabamsınız?
Değiliz ama yakında akraba olacağız. Abbas abimiz seni bekliyor.
O da kim? Ben tanımıyorum.
Ben tanıyorum. Mafya babası Abbas Kara.
Vay! Ne yapacakmış beni bu Abbas?
Hadi buyurun, gidelim.
Misafir edecek abi, buyur.
Geç.
Vay Osman'ım! <laughs> Hoş gelmişsin, canım kardeşim benim.
Yedi göbek önce akraba mıyız yoksa?
Hayır, dış kapının dış mandalıyız. Ama biraz sonra kan kardeş olacağız.
İyi, olduk gitti öyleyse.
Olmaz, kolay değil. Bu işin raconu var, töreni var.
Bando mızıka gelip marş mı çalacak?
<laughs> Evet, cenaze marşı.
Bu usturalar ne olacak?
Biraz kan akıtacağız.
Ben sünnet oldum, sağ olun, var olun.
Bu alemde kan kardeşliği çok önemlidir. İkimizin kanı birbirine karışmalı. Sıvayın kolunu.
Duya, ben kana dayanamam ya.
Alışırsın. Bu alemde kana ekmek doğramayı öğrenirsin. Benim kanım çok kıymetlidir. İlaç gibidir. Bir damlası bile musalladaki ölüye hayat verir.
Benim kanım da zehir gibidir. Bir damlası adamı tahtalı köye gönderir. Sana yazık olmasın.
Benim ölümden korkum yoktur. Kes bileğini.
Yapamayacağım.
<laughs> Yardım edin.
Kestik işte.
Kalk bakalım. Uzat bileğini. Hayırlı olsun Osman'ım. Artık kardeşiz.
Öyleyse ben gideyim.
Olur mu? Bizim misafirimizsin kardeşim. Abbas Kara'nın kan kardeşini bu alem tanıyacak. Şeytanınız bol olsun beyler.
Eyvallah.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Eyvallah.
Eyvallah.
Arkadaşlar, sizlere kan kardeşim Osman'ı tanıştırayım.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Eyvallah.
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 Ona gelecek en ufak keleği kendime sayarım. Yanlış yapanı affetmem.
Emrin olur.
Emrin olur.
Affetmez. Sevgili kan kardeşim, tanışma töreni de bitti. Ben eve gideyim artık.
Hmm, gücenelim. Önce bir şansını dene bakalım. Barbuta buyur.
Benim üstümde para yok ki.
Senin sözün para be kardeşim. Söyle parayı, at zarını.
Hadi.
İki liradan atıyorum.
<laughs> İki milyon demek istiyor arkadaşlar. At zarını. <laughs>
At bakalım.
Hep yek.
Kaybettin.
Bende zaten kısmet yok.
Hayır. Kazandın.
Kazandım mı?
Şano pano bir daha at bakalım.
Yok, atmayayım.
At, at, at.
On milyon.
On milyon mu?
At bakalım. At.
Gene hep yek.
Gene kazandın.
Bana bu kadar yeter. Biraz da sen at kardeşim.
Bas bakalım.
Bir milyon.
Hmm. Eksik ziyade. Hepsini atıyorum, tamam mı?
Nasıl, hepsine mi?
İşte önündekinin hepsine.
At bakalım anasını satayım. Hep yek.
<laughs> Ben kazandım, ben! Yüz milyon borçlusun bana.
Yüz milyon mu?